Sivas'ın Şarkışla ilçesinde milyonda bir görülen hastalığa yakalanan Tuncer Demirezen'in bacakları seksen santimetre çapına ulaştı. Sivas'ın Şarkışla ilçesinde yaşayan evli ve dört çocuk babası Tuncer Demirezen, yaklaşık yirmi beş yıl önce ayaklarında karıncalanma nedeniyle hastaneye başvurdu. Kalp damar cerrahisine giden Demirezen'in yapılan tetkikler sonucu tedavisi bulunmayan fil hastalığı olarak bilinen lenfödem hastalığına yakalandığı tespit edildi. Çeşitli tedaviler uygulanan Demirezen bir türlü sağlığına kavuşamadı. Diz kapağının altından itibaren her yıl beş ila yedi santim büyüyen Demirezen'in hayatı alt üst oldu. Ayakkabı ve pantolon bulmakta zorluk çeken Demirezen, çareyi kendisine özel ayakkabı ve pantolon yaptırmakta buldu. Hastalığın yirmi beş yıl önce ayağında ufak bir şişlikle başladığını ifade eden Tuncer Demirezen,
Fil hastalığı var. yirmi beş yıldır var. beş ila yedi santim büyüyordu. Bu yıl yine yedi santim attı. Seneye tahminim beş atacak. Zor. Yani artık ağrılar yapmaya başladı. Çok zor bir hayat. Hani olumsuz. Hastalık için İstanbul'dan tut Ankara, Kayseri, yani gezmediğim bir yer kalmadı.
Çaresini bulabildin mi abi?
Yok, sadece fil hastalığı, beyaz kan damarı tıkalı. Beyaz kan damarı tıkalı olduğu için, dolaşım olmadığı için şişlik yapıyor. Diz kapatan aşağı şu anda. Umarım yukarılara çıkmayacak. Vallahi çok küçük bir büyüklükte başladı. Ayağın üst tarafından başladı. O zamanlar normal ayakkabı oluyordu. Şimdi tabii olmuyor. Diktiriyoruz. Pantolonları diktiriyoruz. Şu anda geçen ölçtük seksen santim. Vallahi hazır pantolonu beş alıyoruz, üç çıkıyor. beş veriyorum, üç alabiliyorum.